Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar basit uygulamamıza devam ediyoruz. Şimdi biz formumuzu oluşturduk. Şimdi yazdığımız kodlar içerisindeki formdaki veriler post edildiğinde ne olacak? Burada kalmıştık. Yani sunucunun post işlemini aldığında ne yapacağını henüz belirtmedik. Bu formdaki verileri girildikten sonra kullanıcı cevabı gönder butonuna basınca tarayıcı üzerindeki veriler siliniyor gördüğünüz üzere. Yani bir önceki videoda denemesini yaptık. Çünkü Home Controller'da yer alan cevap formu View Result çalışıyor. Buna bağlı View ne oluyor? Yeniden yükleniyor. Yeniden yüklendiği için var olan veriler oradaki ekran üzerinden siliniyor. Ama ben ne yapıyorum? Verileri alamamış oluyorum. Yani tekrar burayı gösterelim. Bir önceki videodan hatırlamayanlar için burayı hızlıca gösterelim. Ben ne yapıyorum şu anda? Ana sayfamı çalıştırdım. Ana sayfamda cevap formunu tıkladım ve buraya ilgili isimleri, ilgili verileri giriyorum. Buraya ilgili verileri girdikten sonra g.yahoo.com diyelim. Salladık bunları. Bakın evet diyorum. Şu anda ne yaptım? Verileri yer aldım. Sayfamı cevabı gönder diye tıkladığımda Home Controller üzerinden cevap formu, yani cevap formu action'ı tekrar çalışıyor ve ilgili view yeniden yüklendiği için az önceki girmiş olduğum veriler silindi. Peki bu veriler nereye gitti? Şu anda hiçbir yere gitmedi. Ben verileri alamadım çünkü. Peki benim ne yapmam lazım? Ben eğer bir form üzerinden veri alacak isem Home Controller içerisinde yeni bir action daha tanımlamam gerekiyor. Dolayısıyla yeni bir cevap formu view result tanımlamam lazım. Neden? Şimdi HTTP GET ile biz bir formun yeniden yüklenmesini sağlayacağız. HTTP POST ile tarayıcı tarafından post isteği gönderilecek ve verilerin ASP.NET Core sunucusuna iletilmesini sağlayacağız. Bunu yapabilmek için de action oluşturmadan önce ihtiyacımız dahilinde HTTP GET ve HTTP POST'u kullanmalıyız. Dolayısıyla ben Home Controller'ımın üzerine tekrar gideceğim arkadaşlar. Burada bir takım değişiklikleri tekrardan gerçekleştireceğim. Şimdi Home Controller'a geliyorum. Aşağıdaki kodlarımı şu şekilde değiştireceğim. Nedir? View Result cevap formunun hemen altına gelelim. Buradaki bu arada nedir cevap formu? Biz bunu HTTP GET olarak tanımladık. Bunu da HTTP POST olarak tanımladık. Tamam. Bunu değil tabi. Yeni bir action oluşturacağız. Buna da public tekrar view result diyorum.
Bunun adı da tekrar aynı ismi taşıyor. Yalnız burada bir argümanım var. Burada nedir? Cevap class'ını kullanarak da ne diyelim? Katılımcı cevabı diyelim. Katılımcı cevabı. Şimdi küçük harf yapalım. Standartizasyonu bozmayalım. Burada ben ne döneceğim arkadaşlar geriye? Return bir view döndüreceğim. Burada da geriye bir view dönecek. Burada yapılacağım bir takım işlemler var. Buraya sonra işlemleri yapacağım diyorum şimdilik, tamam mı? Ben ne yaptım dolayısıyla? İlgili cevap formunun HTTP post olanını tanımladım. İlgili action'ı. HTTP get attribute'üyle get istekleri için bu metot kullanılsın dedim. HTTP post ile de, yani cevap formunun action metodundan bir tane daha overload edilmiş halinden ürettim. Burada cevap model sınıfımdan bir tane nesne türettim. Adı katılımcı cevabı oldu. Bu action metoda da HTTP post attribute'ünü ekledim. Böylelikle bu action metodun post istekleri için kullanılmasını sağladım. Yapacağım işlemlere daha sonra gireceğim. Şimdi namespace alanımda düğün davet 2 models, evet, ekli. Yani burada eğer şu ekli olmasaydı aynı zamanda arkadaşlar 2017'de vesairede eklenmeyebilir. Otomatik tanımlanmadan dolayı şunu, yani şurayı yazarken sizin gelmemiş olabilir. Şu namespace alanına şu adresinizi eklemeniz gerekmekte. Visual Studio 2019 bunu daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyor. O yüzden ben bir sıkıntı yaşamadım. Bilginiz olsun. Bu bir sadece ek bir dipnot. Şimdi gelelim model binding işlemine. Şimdi dikkat ettiyseniz cevap formu action metodunun ilk yazımında bir tane view'u bağlama işlemi yaptık. Şimdi bir cevap formu action metodundan yeni bir overload edilmiş haliyle yeni bir metot oluşturduk. Şimdi birisi HTTP get, diğeri HTTP post isteklerini karşılamakta. Peki ikinci overload action metot hangi view'u göstermeli? Buradaki sorunun cevabı aslında basit. Yine aynı view'u gösterir. Yani cevap formu CSHTML'i göstermekte. Peki bu ikisi nasıl oluyor da birbiriyle ilişkili bir hale geliyor? Buna gelelim. Bunun cevabı Model Binding. Model Binding kullanışlı bir ASP.NET Core özelliğidir. Model Binding, HTTP istekleriyle doğrudan ilgilenme zahmetini ortadan kaldıran güçlü ve özelleştirilebilir bir özelliktir ve tarayıcı tarafından gönderilen tek tek veri değerleriyle uğraşmak yerine C# nesneleriyle çalışmamıza olanak sağlıyor.
Şimdi bu basit uygulamamızda cevap formu üzerinden gelen verileri bir nesne koleksiyonunda tutacağım ben. Herhangi bir veri tabanı kullanmayacağımdan bahsettim. Tabii gerçek bir projede böyle bir işlem yapılmamalı. Çünkü ben uygulamayı dediğim gibi kapatıp açtığımda, yeniden debug ettiğimde veriler sıfırlanacak. Bizim burada amacımız tamamen ASP.NET Core'un temellerine eğilmek. Dolayısıyla veri tabanıyla bunu işi uzatmak istemiyorum. İlerleyen zamanda daha büyük bir projede veri tabanı kullanacağız zaten. Şimdi Models klasörü altına geliyorum. Buraya yeni bir tane class ekleyeceğim. Tamam mı? Diyoruz ki add new item, bir class tanımlıyoruz ve bu class'ımın adını repository diyelim. Repository diyelim. Tamam. Buna bir add diyorum. Şimdi burada public türünde bir class tanımladım. Model binding işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi burada tanımlamalarım içerisinde ne diyeceğiz? Private static bir list olacak. Benim neydi? Cevap class'ımı kullanacağım. Ve burada bana uygun isimleri veriyor ama ben biraz Türkçe gidelim burada. Cevaplar diyelim. New list cevap diyoruz. Ve bir tane public static IEnumerable tekrar cevap. Bu da şöyle olsun. Bu da cevaplar olsun. Büyük harfle başlasın. Cevaplarsa public static void, bu metodumuzun adı da cevap ekle olsun. Anlatacağım arkadaşlar. Çok fazla kafanız dağılmasın diye yazdıktan sonra anlatmayı tercih ediyorum. Şimdi bu metodumuzun içerisindeki işlemimiz nedir? Cevaplara ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Gelen cevabı ekleyeceğiz. Tamam. Şimdi repository class'ımın kendisi ve üyeleri, yani içinde yer alan şu üyelerin hepsi statik. Böylelikle uygulama içerisinde ben bu üyelerime farklı yerlerden veri almam ve verileri saklamam için rahatlıkla erişebileceğim. Şimdi ASP.NET Core'da Dependency Injection kısmının ilerleyen zamanlarda çok daha detaylı değineceğiz ama burada ortak işlevselliği tanımlamak için bayağı bir karışık bir yaklaşım, sofistike bir yaklaşım sunuyor. Dependency Injection olayına dediğim gibi şimdilik detaylı girmiyorum. Şimdilik sadece adını bilin yeter. Bu uygulama için statik bir class kullanmak en iyi yol olması sebebiyle burada bunu tercih ediyorum. Şimdi gelen cevapları saklama işlemini yapacağız. Burada bu işlemi nasıl yapalım? Tekrar hatırlatmakta fayda var tabi.
Veri tabanı kullanmıyorum. Benim verilerim uygulama kapatıldığında silinecek. Şimdi Home Controller'a tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Şurada Home Controller'a gelelim. Home Controller içerisinde yer alan cevap formu metodunu düzenleyeceğim. Ama dikkat ederseniz HTTP post attribute'üne sahip cevap formunu düzenleyeceğim arkadaşlar. Ben şimdi ne demiştim burada? Bir şu alanı silelim, şu yorum satırını silelim. Buraya şunu diyorum. Repository içerisinde yer alan metodumuz cevap ekle. Niye ekleyeceğiz arkadaşlar? Biz katılımcının cevabını ekleyeceğiz. Peki. Geriye ne dönüyorduk? Bir view dönüyorduk. Bunun adını vereceğiz birazdan. Ne diyelim buna? Şimdilik teşekkürler diyelim. Tamam. Ne ile birlikte dönecek arkadaşlar bu? Katılımcı cevabıyla birlikte. Tamam. Şu anda yazmış olduğum kodlar bu. Şimdi buradaki kod bloğuna baktığımda cevap formu action metodumun post sürümü çağrılmadan önce ASP.NET Core'un model binding özelliği sayesinde HTML formu üzerinden gelen değerler katılımcı cevabı nesneme aktarılıyor. HTTP üzerinden istek yapıldığında bu metoda ait sonuç argüman olarak kullanılmakta. HTML formu üzerinden gelen form verileri ve daha sonra repository içinde yer alan cevap ekle metodu ile bunu saklıyorum. Hatırlarsınız ki daha az önce repository'nin altında cevap sınıfından, şurada cevap sınıfından cevaplar adında list türünde bir nesne türetmiştik. Yani benim gelen katılımcı cevabım, her bir katılımcı cevabı kullanıcı cevapların o forma girdiğinde bu tek bir nesne içerisinde toplanır. Katılımcı cevabı olarak toplanır. Her bir katılımcı cevabı buradaki cevaplar adındaki bir list içerisinde yer alacak. İşlemin özeti bu aslında. Şimdi teşekkürler view'ını ekleyelim. Bunu nasıl yapalım? Az önce şurada bir cevap formun içerisinde, pardon, neredeydi arkadaşlar? Home Controller'ın içerisindeki cevap formu action içerisinde bir teşekkürler yazdık ya. Buradaki view'ı tanımlamamız lazım bizim. Şimdi buradaki action metoduna bağlı view üzerinde yapılan bir istek sonucunda bir view result oluşturuluyor. Dediğim gibi buradaki bir view result katılımcı cevabı nesnesi sayesinde geriye bir teşekkürler döndürülüyor. Bununla alakalı işlem için ne yapıyorum? Tekrar views, ilgili controller'ım home, home'un altında bir tane daha view ekleyeceğim. Şuraya geliyorum, add ve view diyorum. Bunun adını Razor View olarak seçtim. Herhangi bir layout kullanmayacağım. Bunun adını da teşekkürler olarak verdim. Add diyorum ve ilgili view'i ekliyorum. Bu view'e şimdi ilgili kodları yazacağız arkadaşlar.
Şimdi hangi modelimizi kullanacağız? Öncelikle onu burada bir belirtelim. Model. Projemin adı düğün davet 2. Hangi klasörün altında modelsin içerisinde? Cevabı tabii ki. Herhangi bir layout kullanmıyoruz. Sayfamızın adı burada yazılı. Şunu şey yapalım. Şunu da Ü yapalım. Türkçe karakterlerimiz görünsün. Şimdi şu body tagleri arasında ilgili kodlarımızı yazalım. Buraya bir div tanımlayalım. Bu divin içerisine bir H1 etiketiyle ne diyelim? Bilgilendirme için teşekkürler. Evet. Ne olacaktı arkadaşlar? Kimi bilgilendiriyoruz? Onun adını yazalım. Diyelim ki ben İsmail Gürsoy olarak bilgi girdim. Bilgilendirme için teşekkürler İsmail Gürsoy desin. Soyad. O zaman şuradaki noktayı silelim. Yine eğer düğüne gelecekse veya gelmeyecekse farklı bir şeyler yazsın. Diyelim ki burada tabii C# kodunu kullanabilmek için Razor mantığından kaynaklı at kullanıyorum. Buna dikkat edin arkadaşlar. If model nokta düğüne gelecek mi diyoruz. Eğer düğüne gelme işlemi true'ysa, yani düğüne gelecekse bir mesaj yazalım. Ne diyelim? Şöyle diyelim. Düğüne katılımınız için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere diyelim. Bir gülücük atalım. Düğüne gelsin, takılar artsın. <laughs> Evet. Sonra eğer düğüne gelmeyecekse, yani gelmeme şartında nasıl bir mesaj yazalım? Ona gelelim. Ne diyelim? Et diyelim. Üzgünüm. Çok şey kaçıracaksın. Hatta bekarsan belki de <laughs> evlenebilirdin diyelim. <laughs> Hani düğünlerde olur ya. <laughs> Neyse. Bunu ekledik. Başka ne ekleyelim arkadaşlar buraya? Bu divin haricinde bir de düğüne katılanları listeleyecektik. Onu da buraya yazalım. Şöyle diyelim. Düğüne katılanları görmek için lütfen şöyle diyelim, buraya tıklayınız. Buraya ifadesine bir link verelim. Bunun için ne yapıyoruz? A hashtag ile ASP action diyoruz. Tabii biz buraya bir henüz daha şey oluşturmadık ama nasıl bir şey oluştururuz? Cevapları listele diyelim. İlgili action'ımızı oluşturmadık ve view oluşturmadık. Cevapları listele olarak verelim şimdilik. Şöyle tık oluşturdum. Şu buraya cevapları listele. Bunu buraya alalım. Burayı buraya alalım. Tamam.
Buraya tıklayınız diyelim. Şimdi teşekkürler CSHTML dosyasını oluşturduk. Burada teşekkürler nasıl bağlı? Cevap formu action metodu üzerinden, yani cevap formunun altında tanımlanmış diye bakın burada. Cevap formu metodu üzerinden cevap view modeline bağlı. Cevap modeline bağlı olarak oluşturulmuş durumda. Burada kodlarda görüleceği üzere cevap view modelinde yer alan herhangi bir property'ye erişebilmek için ben ne yaptım? Yine burada bir at kullandım. Modelimin adına ve modelimin soyadına erişmiş oldum. Şimdi ne yapalım? Uygulamayı bir çalıştıralım bakalım. Teşekkürler sayfası nasıl görünüyormuş? Görelim. Girelim yine. İsmail Gürsoy i.yahoo.com diyelim. Telefonumuzu girelim. Düğüne geleceğiz mi? Evet diyelim. Cevabı gönder dediğimiz düğüne katılımınız için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Henüz daha düğüne katılanları göremedik. Peki. Şöyle geri geri gidelim. Tekrar tekrar çalıştırmayalım. Şurada bir isim sallayalım. Ali Veli A.com telefon falan filan. Bu sefer de bir hayır diyelim bakalım. Bilgilendirme için teşekkürler. Üzgünüm, çok şey kaçıracaksın. Hatta bekarsan belki de evlenebilirsin gibi bir mesaj eklemiş olduk. Şimdi cevapları listeleme ve katılımcıları gösterme işlemini de yapalım. Şimdi üstte teşekkürler view'un sonuna bir tane link eklemiştim ya arkadaşlar. Bu linkte düğüne gelen katılımcıları listelemek için ne yapacağım? Ayrı bir action oluşturmam gerektiğinden bahsetmiştim. Burada bir cevapları listele diye ASP action tanımladık ya. Bu işlemi yapalım. Yani buradaki buraya tıkladığımızda az önce gördüğümüz gibi boş bir sayfaya düştük. Dolayısıyla cevapları listele adında bir action eklemem gerekiyor. Home controller'a tekrar geliyorum. Burada yeni bir metot tanımlayacağım arkadaşlar. Bu metodumun adı cevapları listele olacak. Public diyorum buradaki metoduma. Buna bir view result diyelim. Bir view result olsun. Cevapları listele diye tanımladık. Burada geriye ne döneceğiz? Bir return diyoruz. Tamam mı? Burada bir view dönecek. Repository'deki cevaplardaki where hangilerini geriye döneceğim ben arkadaşlar? Düğüne gelenlerin true olanlarını döneceğim tabii ki. X nokta düğüne gelecek mi? Eşit eşit true olanları geriye döndür.
Tamam. Home controller'ımızdaki işlemimiz tamam. Şimdi cevapları listele metodunu kullanarak repository, yani repository içerisindeki cevaplar özelliğiyle birlikte burada yeni bir view çağırıyorum. Burada view modelimde düğüne gelmeyi seçenleri true olanları geriye döndüreceğiz. Amacımız bu. Şimdi bunun view'ını oluşturmamız gerekiyor. Yani cevapları listele view'ını oluşturmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Tekrar views klasörünün altındaki home'un altında yeni bir view ekleyeceğiz. Buraya bir view diyoruz. Hemen bunun adını cevapları listele olarak veriyoruz. Aynı ismi verelim. Cevapları listele. Bu view oluşturulduktan sonra kodlarımızı yazalım bakalım arkadaşlar. Yine burada ilgili model tanımlamasını yapmamız gerekiyor. Yine variable olacak. Projemin adı nedir arkadaşlar benim? Düğün davet 2 nokta hangi klasörün altında? Models klasörünün altında cevap. Tamam. Şurada title cevapları listeleme olmasın da düğüne katılanlar olsun. Tamam. Şimdi body alanından body tagleri arasında şöyle diyelim. H3 düğüne gelenler listesi olacak düğüne gelenlerin. Bir table ekleyelim. T atalım. Bir tablo satırı oluşturalım. Bu tablo satırının içerisindeki başlıklarımızı yazalım. Neydi? Adı vardı. Soyad vardı. Şöyle yapalım. Ad var, soyad var. E-mail var. Değil mi? Gelenlerin bir de telefon bilgisi var. Düğüne gelecek zaten gelenleri listelediğimiz için ona yazmamıza gerek yok. Sonra yine table'ın içerisinde şu t'nin altında bir t-body tanımlayalım. At for each. Burada C# kodunu yazabilmek için at kullanıyordum biliyorsunuz ki. Neydi bizim arkadaşlar? Düğün davet 2'nin içerisindeki modelsin içerisindeki cevabın içerisinde dönecek. X in model.
Şimdi bunları ekleyelim. Table datamızı ekleyelim. Şimdi ilk datamız neydi bizim? X nokta adımız gelecek. Şunu yine çoğaltalım. Öyle yazalım. Şurası tabii x nokta ad. X nokta. Burası niye otomatik gelmedi? Ha, soyad. X nokta email. Sonra ne dedik? X nokta telefon. Tamam. X nokta telefon. Yaptık mı tanımlamamızı? Yaptık. Şimdi bu arada view'leri eklerken görüyorsunuz. Razor View alanı görüyorsunuz. Razor View dosyaları CSHTML uzantısına sahipler. Uzantıdan da anlaşılacağı üzere buradaki amaç, buradaki şey isimlendirmenin mantığı şu. C# HTML demek. Yani dolayısıyla hem C# kodlarını hem de HTML kodlarını bir arada yazabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere at sembolü kullanarak Razor Pages mantığıyla C# kodunu yazmaya başlıyorum. Yani for each döngüsünden önce vesaire at kullandım. Şimdi uygulamayı başlatalım. Bir veri girelim. Bakalım düğüne gelenleri görebiliyor muyuz? Cevap formu için tıkladık. Ali dediğim soyadı Veli olsun. a@yahoo.com olsun. Telefonu 1234 olsun. Düğüne gelmeyi tercih etsin. Cevabı gönderdiğimizde Ali Veli gönderdi. Düğüne katılanları görmek için buraya tıklıyoruz. Bakın düğüne gelenler içerisinde Ali Veli artık yer alıyor. Şimdi formu doldurup katılımcı olarak geleceğimi işaretledikten sonra ilgili cevapları yani katılımcıları listelemek için tıkladığımda bu sonucu görüyorum. Home Controller içinde ne yaptık biz? Cevapları listele action metodu içerisinde sadece ve sadece true'ları listele dediğimiz için bu sonucu görüyoruz arkadaşlar. Biz ne yaptık çünkü burada? Home Controller içerisinde şuraya geldiğimizde bakın göstereyim tekrar. Home Controller içerisinde ilgili repository cevaplar içerisinde diyorum ki düğüne gelecek mi sorusu true diyenlere bana geriye döndür demem sebebiyle bunu ilgili view'da gösterir. Yani amacımız bu. Sonucumuz bu daha doğrusu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık biraz güzelleştirelim. Daha farklı işlemler yapalım. Validasyon kontrollerimizi ekleyelim. Böyle devam edelim. Görüşmek üzere.